Merhaba tatlışlarım, yepyeni bir mukbang videosuna hoş geldiniz. Bugün vakit bulmuşken bir video çekeyim istedim. Domino's'ta yeni ürünler çıkarmış. Her ne kadar yeni ürünleri bizim buradaki şubede çok olmasa da olanlardan seçtim. Bir tane ilk defa Domino's'un bu tarz bir ürününü yiyeceğim. Tavuk sever sofrası ismi. Ee, içerisinde karışık tavuklar varmış, patates varmış filan. Ay yalnız ben şok. <laughs> Oha, bu çok az ya. Ben şok oldum. Şimdi göstereceğim, herkes şok olacak. Bana büyük bir şey geldi zannediyorum. Neyse. Ay bak sinirim bozuldu. Ben buna bu parayı mı verdim şimdi? Neyse. Ee, yine bir Domino's, yine bir hayal kırıklığı. Yeni bir ürün de çıkarmış. Makarna falan çıkarmış da buradaki şubede yoktu. Artık çıkardığında hani tekrar buraya geldiğinde test ederiz birlikte. Ama nedense Domino's ürünleri bir hayal kırıklığı oluyor. Şimdiki gibi. Hoş güzel getirdiler, hızlı getirdiler de içinde bulunan şeyleri şöyle göstereyim mi size? Şu bir bu tarz bir ekmek, sarımsaklı ekmek gibi bir şey. Tavuk ve patatesler bu kadar. Bu kadar. Ay. <laughs> Bu kadar. Bu kadar. <laughs> Bu kadar. <laughs> Şaka mısınız ya? <laughs> Aa, sinirlerim bozuldu. <laughs> Aman. Hiç getirme, hiç yapma daha iyi yani. Gözünü seveyim, gidin o Bim'den kovaları alın. Bir sürü de doyarsınız. Bu ne be? Bu ne yani? Patatese bak. üç beş dilim patates koymuşlar. Bu kadar keyifsiz başladığım bir videoya keyifsiz konularla devam edeceğim. Ne mi? Tabii ki Instagram'dan sordum sizlere. Akrabalar. <laughs> İyi oldu. Az önce bayağı keyfim yerindeydi. Şimdi biraz düştüm. Konumuzla birazcık ilişkili oldu. TikTok'ta geziyordum geçenlerde, bir videoya denk geldim. Dedim ki ben de şu akrabalar mevzusuna hiç e, değinmedim. E, değinsem mi? <laughs> Dedim. Bakın o video nasıl bir videoydu.
Sizin aile ilişkileriniz nasıl tam olarak bilmiyorum ama biz aile olarak çok yakınız. Teyzemler, dayımlar.
Dayım üzerinde herkesin hakkı olan evi dedemi kandırıp dedemin imzasıyla kendi üstüne yaptırdı. Ve daha sonra dava açılıp e, hak talep etmesin akrabalar diye de evi kendi karısının üzerine yaptırdı. Teyzemler deli gibi birbirinin arkasından konuşuyor. Yengem şimdi hocalara gidip akrabalara büyü yaptırıyor. Ayrıca gittiği akraba ziyaretlerine de büyü sokuyor evin bir taraflarına, işte muskadır falan bir şeyler. Dayım teyzemin yuvasını yıktı. Tek bir şey söylüyorum. yirmi bir yaşına kadar akrabalarınızla iletişiminizi kesin.
<laughs> Sonundaki tavsiyesi de çok iyiydi yalnız. <laughs> Ben de hazır böyle bir video karar vermişken sizden de geri dönüşler alayım dedim. İçini dökmek isteyen, rahatlamak isteyen varsa yazsın dedim. Allah! <laughs> Bir dokun bin ah işit. <laughs> Bu nasıl bir mesaj yağmuru? Bu nasıl cevaplar? <laughs> Gülsem mi ağlasam mı bilemedim. Tabii ki bunu şöyle yapacağım. O kadar çok e, geri dönüş geldi ki bu konudan müzdarip olmayan yok herhalde aramızda. Yok denecek kadar az galiba. O yüzden parça parça yapacağız. Seri seri. <laughs> Olabildiğince yorumlarınıza da yer vereceğim. Yine e, eklemek istediğiniz şeyler olursa bu videonun altına da e, yazabilirsiniz. Bahsederiz. <laughs> Dedikodu yaparız. Ah dedim ah biz niye böyleyiz? Hı, bu sarımsak ekmek değil, bu normal yağlı ekmek. <laughs> Sinirlerim bozuldu ya. Yoğurtlu sosu güzel ama. İsimlerinizi <laughs> isimlerinizi okumayacağım. Hani ne olur ne olmaz diye. Çünkü bazılarınız gizli kalsın istemiş. O yüzden e, içinizden biri demiş ki kuzenlerimin adını bile bilmiyorum. Ama seni, seni çok seviyorum demiş. Bu durum benim için de geçerli. Antalya'da amcam vardı. Biz Mersin'de yaşıyorduk o zaman. Onun çocuklarını sadece düğün ve cenazelerde görürdük. Onun dışında hiçbir bağımız, bağlantımız yoktu. İsimlerini biliyorduk ama. <laughs> Ama o kadar. Benden uzak, Allah'a yakın olsunlar diyeceklerim bu kadar. Tam benim kafa. <laughs> Tam benim kafa. Eğer iyilik getirmiyorlarsa, size iyi enerjiler vermiyorlarsa uzak olsunlar. Çok güzel oluyor. Dışarıda bir yağmur var. Bir şimşek çıkıyor. Yine içinizden biri demiş ki ahu yengeler yok mu yengeler desem yeter herhalde. <laughs> Neden hep yengeler böyle? Ben bu yorumları okuyunca da dedim ki ya niye böyle? Yani böyle olmak zorunda mısın? Tipik bir yenge profili var. Bütün ailelerde aynı. Kendi çocuğunu över. <laughs> Sizi gömer. Sizinle kıyaslar. Alttan alta merak eder, yarış içerisindedir sürekli. Dedikodu yapar devamlı. Oradan oraya, oradan oraya. Niye? İçinizde dertli olanlardan birinin yorumu. Kan bağıyla olan akraba neyse de bir de evlilik sonucu gelenler var. Aman aman düşman başına. Ay, ay, <laughs> ay. Sen diyorsun ki gözünü açıyorsun diyorsun ki Allah'ım ben nereye düştüm? Ben nereye düştüm? Bunlar nasıl insanlar? <laughs> Şok. <laughs> Bilirim tatlım. Bilmez miyim? Alasını da yaşadığım için bilirim.
Ama benim çizgim bellidir. Olabildiğince sıkı fıkı olmadan, yüz göz olmadan ilişkilerimi e, kurarım. Ama sıkıntı yaşadım mı? Yaşadım. Yaşamadım değil. Ama ben çok yüz göz olmadığım için çok da beni etkilemedi açıkçası. Diğer yorum. Vallahi cenazeden cenazeye, düğünden düğüneydi görmelerim. Sağ olsun mecburiyetler de kaldırıldı ortadan koronadan dolayı. Yaşasın dedikodusuz, karışansız, görüşensiz hayat. <laughs> Bu çok iyi oldu gerçekten. Eskiden bir düğün merasimleri falan oluyordu. Böyle herkes düğün evine gidiyordu. Bilmem ne, böyle bir kargaşa, bir telaş. Zaten orada insanların kendi telaşları var. Bir de diğerlerinin e, dedikoduları falan. Ciddi anlamda sıkıcıydı. Şimdi gerçekten bir düğün olduğunda aileden bir kişi gidiyor. Hepsi de değil. O zaman hepsi geliyordu ya. Hepsi geliyordu şehir dışından. Kafayı yemişler. Yerim var mı? Düzenim var mı? Vaktim var mı onlarla ilgilenecek? Bir düğün olurdu abi, bizim ev dolardı misafirden. Artık yerlere yatarlardı. Yani yatacak yer yok. Şükür öyle şeyler kalktı ya. Yani şimdi öyle bir şey olduğunda doğru düzgün kimse gidip gelmiyor bile. Korona da çok iyi oldu. Çok iyi oldu. O ne ya ya? Düğünü hadi geç, düğün mutlu, mutlu bir an. Bir de cenaze. Cenazelerde siz cenaze evine desteğe mi gidiyorsunuz? Kösteğe mi gidiyorsunuz? Bir ailenin tamamının cenaze evinde ne işi var zaten? En böyle destek olacak, yardım edecek, maddi manevi yanında olacak birinin gitmesi daha uygundur. Yük olmaması açısından. Hele ki şehir dışından gidiyorsan. Geçenlerde bizde böyle ani bir ölüm oldu. Annemle babam gitti. Biz gitmedik. E ne yapalım, biz hepimiz doluşalım mı yani eve? Kadının zaten canı acıyor. Kafası bir dünya. Bir de herkes oraya doluşuyor. Gitmiyorlar da. Yani bir süre başında bekliyorlar. Başında duruyorlar, bir de hizmet bekliyorlar. En sinir olduğum şey, ben öyle bir durumda canım yanmış, size hizmet etmeyi mi düşüneceğim? O durumdayken. Ölünün arkasından mı konuşmazlar? Ev sahibinin eksiğini gediğini mi konuşmazlar? Verdiği yemeği mi konuşmazlar? Abi sen oraya yemek yemeye mi gidiyorsun ya? O kadar telaşın içerisinde yemek peşine mi düşüyorsun? Kalır kalmaz gidersin, kendine şu kadar bir şey alırsın dışarıdan, yok mu paran? Gidersin alırsın, karnını bir şekilde bisküviyle falan doyurursun ya. Sen oraya yemek yemeye gitmiyorsun. Yemek için tartışmalar, yemek saklamalar, ayırmalar, saçma sapan hareketler. Annem anlattı da yani gerçekten sinir krizi geçirdim. Burada sinir krizi geçirdim. Dedim ki Allah yaşatmasın bana öyle bir şey olsa gerçekten cinleri koparırım. Defolun gidin derim yani. <laughs> Derim, derim buraya ne için geliyorsunuz abi? Yengeler genelde bunlar da hep.
Ölünün arkasından demediğini koymuyor. Ya sen cenaze evine gelmişsin. Ne şekilde, ne sebepten, ne olursa olsun susacaksın, sus. Sen orada arkasından söyle, konuş, konuş, konuş ama kadının da yüzüne yengeciğim, yengeciğim diye dolaş. En nefret ettiğim şey, ikiyüzlülük, riyakarlık, ne var ne ararsan var. En nefret ettiğim şey. Cenaze evine gelmişsin, vay çay bardağı azmış, aman da su bardağı yokmuş. Ya sana ne, kadın tek başına yaşıyor, sana ne yani? Sana ne? Ve bunu arkasından söylüyorsun. Arkasından. O kadının orada canı yanarken, o kadar sıkıntıyla şeyle uğraşırken sen onun arkasından bunları konuşabiliyorsun. Pes. Pes yani. Hepsi birbirinden iğrenç diyen var. Aramazlar, sormazlar, ölsen, ölsen haberin olmaz. Ama hele bir üniversite sınavına gir, telefonlar susmaz. Hı, bir de böyleleri var. Hiçbir bağın yok. Bağın yok ya, görüşmüyorsun. Ama bu tarz günleri sabahın köründe arıyorlar. <laughs> Bunu Mislina'ya yapmışlar. <laughs> Mislina dedi ki <laughs> annem dedi sabahın köründe dedi sınav ne, ne yaptın, nasıl geçti diye mesaj atmışlar dedi. Halasının çocukları. O çok garipsemişti yani, niye? Hani normalde iletişim yokken durduk yere niye? Onların tarafında hala var yarıştırma bilmem ne. Bizde yok. Bizim kardeşimle zaten on yaş var aramda. Kardeşim yirmi iki yaşında. Daha hala üniversiteyle uğraşıyor. Yani geçen bu tarz konuları konuşacağım dediğimde bile düşündüğümde ya bir insan kardeşine nasıl düşman olur? Bir insan kardeşinin çocuklarını kendi çocuklarıyla kıyaslayıp nasıl birbirleriyle böyle, e, yarıştırır falan diye düşündüm. Aklım mantığımı almadı. Hani çok övdükleri geleneklerimiz, göreneklerimiz, eski örf adetlerimiz, eski aile yapımız var ya, o kadar boktan ki. Kimse kusura bakmasın. Birbirine, annen, annelerinize, babalarınıza bakın. Özellikle anne babalar, anneanneler, dedeler. Düşman herkes ya. Herkes düşman, kardeş kardeşe düşman. Herkes birbirinin kuyusunu kazıyor. Birbirinin çocuğun kötü olmasını istiyor. Şaka mısınız? Sebebi niye ki dedim acaba? Niye? Düşündüm, düşündüm, düşündüm. Ya ben kendi kardeşimle niye düşman olayım? Kendi kardeşimin çocuğunun kötülüğünü niye isteyeyim? Canım ya onlar, canımdan bir parçam yani. Niye? Niye yarıştırayım? Niye miras için birbirimize girelim? Böyle o kadar değişik kafa yapıları ki ve bu yaşanmayan aileler yok. Yok yani. Bizden sonrakiler düzelecektir diye düşünüyorum. Biz ve bizden sonrakiler. Sebep olarak sanırım çok çocuk. Sanırım. Ona bir bağladım. Hani genelde herkesin dört beş çocuğu var. Herhalde ondan. Bir de çocuklar arasında dengesizlik çok yapıyor aileler. Daha ondan da olabilir dedim. Çünkü bizde de babaannemde de var, anneannemde de var. Ee, çocuklardan bir tanesini çok seviyor ve çok tutuyor. Onlar da en küçükler.
Öyle olunca bir dengesizlik yaşıyor insanlar. Ondan dolayı mı acaba hani böyle insanlar birbirine düşman? <laughs> Aklım mantığım almıyor. Sizce neden? Neden bu insanlar, kardeşler birbirine düşman? Biz değiliz de onlar neden? Ben sadece anne tarafımı seviyorum çünkü daha cana yakınlar demiş biri de. Ee, anne tarafı evet, genel olarak anne tarafı çok daha iyi oluyor. Nedendir o da bilmem arkadaş, baba tarafı daha bir kötü oluyor. Ben de ikisinin de böyle elle tutulur yanı yok. <laughs> Ay hangisine girsem bilemedim. Anne tarafım şey zaten bir dayım bir teyzem var. Çok kalabalık değiller. Dayım hep yurt dışındaydı. Hiç doğru düzgün görmedik. Biz sadece bir sene bir e, görüştük, görmüş olduk. O, o zaman da yengem zaten <laughs> yengelik yaptı, yaptı ve aramızı bozdu. Onun dışında teyzem ve anneannemle görüşmüyoruz. <laughs> Baba tarafı da yüz yüze hiç kimseyle görüşmüyoruz. Telefonla yine aranıyor, hani böyle şeyler konuşuluyor ama annemler yapıyor daha çok. Eskişehir'de olduğumuz için şu şehirde de Konya'da da hiçbir akrabamız yoktu. O açıdan çok şanslıyız. Biz Mersin'den taşınacağımızda bu boşanma olduktan sonra taşınalım dedik. Çünkü taşınmamız gerekiyordu. Nereye gidelim? Telaş sardı. Çünkü taşınacağız ama nereye taşınacağız bilmiyoruz. Birkaç ille alakalı fikir alışverişi yapıyorduk. Konya olmadan önce Ankara mevzusu çok açıldı. Ben Ankara'yı hiç sevmem açıkçası. Ankara'da yaşayanlarınız vardır ama ben Ankara'da yaşayamam. Boğuluyorum gerçekten. Ee, Ankara'da çok akraba var. Annemin anne tarafı full Ankara'da. Buraya gelin, buraya gelin <laughs> dediler. Annem ama aman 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 <laughs> dedi. İstemiyorum ben akraba. <laughs> İstemiyorum çünkü Mersin'deyken hepimiz yan yanaydık. Amcamlar, diğer amcamlar, babaannemler, anneannemler hep, hepsi oradaydı. Aynı bölgedeydik bir de. Her gün ya, her gün, her Allah'ın günü bizdelerdi. Her Allah'ın günü. Bazen anneme diyorum ki ya nasıl sabrettin? Nasıl bu kadar sabrettin? Hani böyle gelip adam akıllı gelip oturup böyle senin keyfine keyif katmıyorlar. Daha çok sana yük oluyorlar, dert oluyorlar. Öyle bir gelme yani. Neyse taşınırken de annem dedi ki aman aman ben kimseyi istemiyorum, kafam kimseye kaldırmıyor falan dedi. Öyle gittik Konya'ya. Ee, Konya'da hiç kimse yoktu. Çok rahat. Şimdi de öyle. Çok rahat. <laughs> Hiç diyor, hatta diyor ki ben nasıl o günleri nasıl geçirmişim, ben nasıl sabretmişim falan diye de söyleniyor. Uzakta olmak, gerçekten herkesten uzakta olmak çok güzel. Kan yoluyla bulaşan en kötü hastalık. Şeytan size ulaşamazsa akrabalarınızı gönderir diye boşuna dememişler. <laughs> Ya ne kadar, ay şöyle düşündüğümde ne kadar üzücü aslında. Ya senin en yakının olacak insanlar ama en kötülük yapan insanlar. Çoğu zaman bir komşu çok daha iyi çıkıyor biliyor musunuz? Bir arkadaş.
Hepsinden ölesiye nefret ediyorum, gebersinler diye ama. <laughs> Benimki nefret düzeyinde değil. Ne yapıyorlarsa yapsınlar. İyi olsunlar, kötü olsunlar umurumda değil. Kötü olsunlar diye de böyle özellikle istemem. Ama benden uzak olsunlar. İyi olsunlar abi, uzak olsunlar, iyi olsunlar. Kötü olsunlar da istemez tabii insan. Neler neler görüyoruz. Kafam o kadar dolu ki bu olaylarla alakalı. Özellikle sizin yazdığınız cevaplardan sonra ben kendi yorumumu ya da kendi yaşadığım şeyleri katıyorum, anlatıyorum. Yoksa hangisinden başlasam, onu da mı <laughs> anlatsam, bunu da söylesem mi diye kafamda çok ciddi anlamda bir karışıklık yaşıyorum. Çünkü bir dünya, bir dünya saçmalıkla dolu. Daha şu kadarcık yorumda bile neredeyse bir saatlik video yaptık. O yüzden part iki, part üç, part dört, part beş olarak devam edelim diyorum. Ki böyle tek bir video sığabilecek bir şey değil bu çünkü. Büyük bir sorun. <laughs> Ay umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Millete söveceğim diye şu kadarcık, şu kadarcık yemeğimi bile bitiremedim. Eğer bu tarz videolarda sizlerin de hikayelerine değinmemi istiyorsanız aşağıya yorum olarak ya da bana D M olarak yazmayı unutmayın. Bazılarınız yorum yazamıyor çünkü anlayabiliyorum. Hepsini ele alacağım. Hepsini. Okunmadık yorumunuz kalmayacak. Öyle söyleyeyim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım size kötü şeyler anımsatmamışımdır. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz haberdar olmak için de. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki videoda görüşürüz tatlışlarım. Bay bay.